Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar görmüş olduğunuz tığ işi son derece kolay ve güzel model çalışması yapıyoruz. Ben şöyle 4 sıra kadar ördüm arkadaşlar. Nasıl durduğunu görmeniz adına. Şimdi şöyle 3-4 örnekle anlatımını yapıyorum. Son derece yine yapımı kolay ama sadece bir tek işlem var modelimizde arkadaşlar. Şu ip dolamamız var. Ama onu da örmesi bence eğlenceli oldu. Yine altın ilmek benim favorim oldu arkadaşlar bu ipler. Ben 18 sene tuhafiyecilik yaptım, yün sattım. Yünlerden iyi kötü anlıyorum. Gerçekten benim şu yünler çok hoşuma gitti. Buna uygun olarak 2,5 milimde tığ kullandım. Modelime başlamadan önce her zamanki gibi geleneksel konuşmamız. Kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür edip modelimin yapımına başlıyorum arkadaşlar. Modelimize zincir çekerek başlıyoruz. Çok sıkı olmayan zincirler çekelim. Bunu biraz fazlasını çekip yaptığınız işin büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Sonradan fazla zinciri keserek şu kadar benim anlatımım için yeterli. Hemen ilmeklerimi toplamaya başlıyorum. Şöyle sık iğne yapıyoruz ilk sıramızda. 1, yanındakine batıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, şöyle 11, şu kadar anlatımım için yeter arkadaşlar. 13 tane sık iğne yaptım. Şöyle bir iki tane zincir çekip örgümü çeviriyorum. Öyle uzun uzun yapmaya hiç gerek yok. Tığımın başını doluyorum. Kendi dibindekini atlayıp yanındakine batarak şöyle ilmeği çıkarıp uzatıyorum. Tekrar doluyorum. Şunu şöyle bakın uzattım. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane ilmeğimi çıkardıktan sonra şimdi bu ipimizi arkadaşlar şöyle bu tarafa doğru bakın ilmeğimin önünden dolandırdım.
Doladıktan sonra bütün ilmeklerimi bir defada kapatıyorum. Kapattıktan sonra hemen tığımın başını doluyorum. Bir atlıyorum, ikinciye batarak 1, 2, 3 ve 4. Yine 4 tane ilmeği çıkardım. Bu ipimi hemen şöyle bakın tığımdan uzatıyorum. Şu ipimi üstünden şöyle geçiriyorum. Ve bütün ilmeklerimi bir defada şöyle çıkarıp kapatıyorum. Tekrar tığımın başını doluyorum. Bir atlayıp ikinciye batarak 1, 2, 3 ve 4. 4 tane ilmeğimi çıkardıktan sonra arkadaşlar bakın buradan elimi bırakıyorum. Şu ipimi alıp bunun etrafından şöyle bakın dolaştırıyorum. Dolaştırdıktan sonra ilmeklerimi bir defada çıkarıp kapatıyorum. Hemen tığımın başını dolayıp yine bir atlayıp ikinciye batarak aynı işlemi yapıyorum. 3 ve 4. 4 defa doladıktan sonra şöyle uzaklaştırdım bakın. Bu ipimi alıyorum. Şöyle şu ilmeklerimin önünden geçirdikten sonra hepsini bir defada çıkarıp kapatıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz. Bir atlayıp ikinciye batarak hemen ipimi alıp önünden geçirdim. Geçirdikten sonra şöyle tekrar alıyorum ve bir defa da çıkarıp kapatıyorum. Tekrar doluyorum. Hemen bir atlayıp ikinciye batıp yine aynı şekilde 4 defa batıyorum. Çıkarmadan önce şu ipimi üstünden dolaştırıyorum.
Ve sonrasında bir defa da ilmeklerimi çıkarıp şöyle kapatıyorum. Burada artık bir tane sık iğnemiz var. Hemen tığımın başını doluyorum ve oraya batarak 1 2 de çıkarıp bir tane buraya ikili trabzan yaptım. Sıramızı bu şekilde tamamladık. Şimdi geriye dönerken bir tane zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Burada şimdi arkadaşlar şu doladığımız ilmeklerimiz var. Onlara dikkat ederek devam ediyoruz. Hemen kendi dibine batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındakine de batıyorum. Yine sık iğne yapıyorum. Daha sonra şu ipimiz burada, onun üstünden atlayıp şu aradaki zincir tepesine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bakın şimdi burada üstüne denk geldiği zaman hafifçe bu tarafa doğru çekip şu alttaki boşluğa batıyoruz. Sıradakine, tekrar onun yanındakine, bu şekilde yine diğer bir örneğimiz için zemin hazırlıyoruz. Bakın şu tekrar sıradakine, yine bakın üstüne geldiği zaman hafif çekiyoruz. Şöyle alttan batıp çıkarıyorum. Şimdi burada sıra sonunda yine bir tane bunun içine batıyorum. Bir tane de buna battıktan sonra şu ipimizi, ilk doladığımız ipi şuraya çekiyorum ve son ilmeğimi ilk baştaki başladığımız zincirin tepesine batarak son sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde bakın modelimiz oluşmaya başladı. Şimdi hemen ilk sırada yaptığımız gibi arkadaşlar iki tane 1 2 zincir çekip örgümü çeviriyorum. Şimdi ilk sırada yaptığımız işlemi tekrar yapıyoruz. Tığımın başını doluyorum. Bir atlayıp ikinciye batarak 1 2 3 ve 4 defa batıp Fıstığı oluşturdum. Şu ipimi hemen etrafından şöyle dolandırıyorum. Ve bir defa da kapatıp hemen tığımın başını dolayıp bir atlayıp ikinciye batarak yine 4 defa batıyorum. Şu ipimi hemen çıkarıp modeli yaparken arkadaşlar şu elinize çok ip dolamazsanız çok rahat çalışırsınız, öyle söyleyeyim. Fazla dolayıp da örmeye alışıksanız o elden ipi sal tekrar dola sıkıntı olabilir. Ama şöyle bir kere iki kere dolayıp da bakın hemen işlemi yapabiliyorum, yani sıkıntı olmuyor. Bir atlayıp ikinciye batıyoruz, yine fıstık. Aralarda hiç zincirimiz yok. Model bittiği zaman gördüğünüz gibi hemen diğerine zincir çekmeden başlayıp devam ediyoruz. Tekrar dolayıp bir atlayıp ikinciye batarak son artık iki tane örneğim kaldı. Ben bu sırayı da dönüp videomu öyle tamamlamak istiyorum. Daha açıklayıcı olması için. Burada yine bir atlayıp ikinciye batıyorum. 1, 2, 3, 4. Buraya yine modelimi yaparak son defa ilmeklerimi kapatıyorum. Ve en sondaki sık iğnenin içine batarak şöyle bir, iki de çıkarıyorum. Arka yüzünden yine bu şekilde hazırladık modelimizi. Ön yüzünden. Şimdi arka yüzünden arkadaşlar şu iplerin dikkat ederek düzgün durması için o da şu şekilde, bakın hemen bir zincir çektim, çevirdim. Bir tane kendi dibine batıyorum, sık iğne yapıyorum. Hemen sıradaki Sık iğnemi yapıyorum. Bakın şunu şöyle çekiyorum ve sıradakine batıyorum. 1, şöyle 2. Şunun tepesindekine battıktan sonra bu arada kalıyor. Hemen aradakinin üstüne batıyorum. 1. Tekrar tepedekinin üstüne batıyorum. Tepedekinin üstüne battıktan sonra yine bu ip arada kalıyor. Şu boşluğa batarak bir tane de yine yanındakine batıyorum. Bakın bu ipimiz yine arada kalıyor. Bunu başlangıcını benim gibi başladığınız zaman arkadaşlar sıkıntısız yaparsınız. Bakın bunu üstündekine battıktan sonra ipimiz arada, hemen boşluktakine batıyoruz. En son yine fıstığın üzerine battıktan sonra şu başlangıç ipimi çektim. Bu arada kalıyor ve en son şuradaki sık iğnemi yaparak tamamlıyorum. Hemen iki zincir çekip örgümüzü çevirip şunun üzerine modelimizi yaparak devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar modelimiz bu şekilde ilerliyor. Böylece bir videomun sonuna geldim. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.